tarihçilerin anlattığına inanırsan, aa, tamam hakikaten barbar yok etti bunları.
Büyük
Ama evet, şimdi burada ilginç bir şey var.
Türkler barbar.
Şimdi, evet, şimdi işte e, dedik ki adam diyor ya sen e, şeysin, soykırımcısın.
Evet.
E peki ben soykırımcıysam sen beni İstanbul'a sokmuyorsun. Yani Türkler İstanbul'a sokmuyorsun.
Sen nesin?
E te, tehcirde de İstanbul'dan bir yere gitmiyorsun. Boğaz'daki Marmara Denizi çevresindeki yalılarda, köşklerde yaşıyorsun. Nasıl soykırım bu? Yani Hitler örneğini verdik. Yani Hitler demiş midir başkent Berlin'deki Yahudilere dokunmayın? Yok, hepsini yok edin. E sen yüz on bin kişi İstanbul'da Ermeni yaşıyor. Nüfusun o zaman üçte birine tekabül ediyor. Yani bin dokuz yüz on iki Balkan bozgunundan sonra biraz nüfus arttı dedik.
Ben seni nasıl e, Boğaz'da, yalılarda yaşattım, soykırım yaptıysam?
Evet, evet yani e, İstanbul'daki hanlar, hamamlar hepsi e, hanlar, hamamlar hepsi senin oluyor.
En güzel yerlerde sen yaşadın.
E, ben İstanbul'a giremiyorum, okuma yazmam yok. Köy bakkalları dahi Ermeni, doktor, eczacı, mühendislerin birçoğu, büyük bir çoğunluğu Ermeni ya da devşirme, dönme neyse işte onlardan. E, ben sana soykırım yaptım. Şimdi dedik ya Ermenilere göre Osmanlı Ermeni tarihinin zirvesi. Neden Ermeni tarihinin zirvesi? Şöyle. bin on beş yıllarında e, Selçuklu diye bizim anlattığımız hani Tuğrul Beyler, Çağrı Beyler var ya, Büyük Selçuklar, İran'daki Büyük Selçuklar. Bunlar Anadolu'ya seferler yapıyorlar, akınlar yapıyorlar, öncü birlik yapıyorlar. bin on beş, bin on altı, bin yirmi yıllarında. Ve e, ilk karşılaştıkları da e, Doğu Anadolu bölgesinde Ermeniler. Ermeniler o zaman Van ve Ağrı hattında yaşıyorlar. Vardı, küçük kalelerde yaşıyorlar o zaman. Van, Ağrı hattında. Bir de Siirt'in bugünkü adıyla Kurtalan, o zamanki adıyla Erzin dediğimiz bir bölgesi var. Erzin, Van ve e, Ağrı hattında yaşıyorlar. E, fakat bizimkiler tabii atlı süvari birlik, e, müthiş savaşçı. Bunları her seferinde kalelerine hapsediyorlar, e, pataklıyorlar. Bunlar da korkuyorlar. Kalkıp Van'daki Ermeni kralı, küçük bir Ermeni krallığı var Van'da. E, Bizans İmparatoru o zamanki yani Doğu Roma, hani millet Bizans diye bildiği için Bizans diyorum aslında, Doğu Roma İmparatorluğu'na mektup yazıyor. Doğu Roma İmparatorluğu'na diyor ki biz diyor bu İskit akınlarına karşı koyamıyoruz, kendimizi koruyamıyoruz. Bunlar geliyor her seferinde bize zarar veriyorlar. Ee, biz e, bize Sivas'tan toprak ver, biz Sivas'a taşınalım. Ee, bu sınır bölgelerini de size bırakalım. Yani Van Ağrı hattını size bırakalım. Siz koca imparatorluksunuz, burayı daha iyi korursunuz.
Hı
Zaten bu sizin için de bir tehlike falan diye. Ve mektup yazıyor. Ondan sonra Papa'ya da mektuplar yazıyor bunlar. Ermeni papazlar Papa'ya da mektup yazıyorlar. Diyorlar ki Anadolu tekrar İskitlerin eline geçerse İncil'den de ayet veriyorlar, ayet örnekleri okuyorlar. Diyorlar şöyle büyük felaket olur, büyük felaket olur. Şimdi hani Amerikan başkanları yirmi dört Nisan'da büyük felaket diyor ya, aslında biz de seviniyoruz.
hı.
Vay soykırım demedi, büyük felaket dedi. Aslında büyük felaketi biz orada gördük.
Büyük, ne fark ediyor?
Evet, biz oradan biliyoruz. Büyük felaket dediği şey Ermeni papazları diyor ki Vatikan'a, Papa'ya, Papalık kurumuna diyor ki İstanbul'daki e, muhataplarına, Bizans İmparatoruna diyor ki Anadolu tekrar diyor İskitlerin eline geçerse, hani bin, milattan önce altı yüz yirmi beş yılında Alper Tunga yenilince e, Anadolu'da İskit hakimiyeti düştü, Azerbaycan'a geri çekildiler bunlar ya. E, tekrar e, Gordiyon tümülüsleri benim kitabımda var. Gordiyon tümülüsleri Altaylardaki, Ukrayna'daki tümülüslerden, kurganlar daha kurganlardan daha eski. Yani üç dört asır daha eski. Yani buradaki varlığımız daha eski. Şimdi e, tekrar diyor e, Türklerin eline geçmesin, İskitlerin eline geçmesin diyor Anadolu. Kim diyor? Ermeni papazlar diyor. Ermeni efendime söyleyeyim kral diyor. Ermeni kralı Bizans İmparatorluğu toprak takası yapıyor ve Bizans İmparatoru da bu e, bunu kabul ediyor. Vatikan'ın etkisiyle ya da kendi şeyiyle beraber bunu kabul ediyor. Yani Ortodoks Kilisesi'nin etkisiyle vesaire kabul ediyor. Ve Sivas'tan bunlara yer veriyor. Sivas'tan bunlara yer veriyor ve e, Van Ağrı dolaylarındaki Ermeni Fırat Nehri'ni geçiyorlar batıya gelen. İlk defa Fırat Nehri'nin batısına geçiyorlar, Sivas'a geliyorlar. on dört bin çadır. Yani on dört bin çadır. Bunlar diyelim ki çadırda on kişi yaşasa yüz kırk.
Göçebe olarak
Efendim?
göçebe yaşıyorlardı değil mi?
Hayır, onlar o zaman orada kalelerde yaşıyorlar. Ama toprak takası yaparak Bizans, evet, Bizans İmparatorluğu'yla toprak takası yapıyorlar.
Kalelerde yaşıyorlar.
O doğu bölgesini Bizans'a bırakıyorlar. Yani Van Ağrı hattını e, Selçuklu akınlarına karşı Bizans'a bırakıyorlar.
Tamam.
Kendileri Sivas'a on dört bin çadır geliyorlar. Yani bu çadırlarda on kişi yaşasa yüz kırk bin kişi işte e,
Tamam. Ya oradan itibaren göçebe bir hayat sürüyorlar değil mi? Aslında onu demek istedim.
şöyle şimdi Sivas'a gelip gene yerleşiyorlar. Bir bölge veriyorlar, yerleşiyorlar.
Ha, yine yerleşik oluyorlar.
Bu fethidenlerin, evet yerleşiyorlar.
Anladım.
Ama bak burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani Ermeniler ilk defa Fırat'ın batısına bin yirmi bir tarihinde oluyor bu olay. bin yirmi bir tarihinde geçiyorlar.
Evet, tarihler
Yani ilk defa Fırat'ın batısına, ama Osmanlı zamanında bütün Anadolu Ermenilerin, İzmir'de onların, İstanbul'da onların, Anadolu'nun her yer, Eskişehir'de onların, her yerde bakkaldı, doktordu, eczacıydı onlar, nazır onlar, bakan onlar, ayan meclis üyesi onlar, banker onlar, banka sahibi onlar.
her şey onlar. Yönetiminde onlar.
Ha şimdi o zaman o zaman kimin Osmanlı Osmanlı kimin zirvesi?
İdare eden onlar.
Türklerin mi zirvesi, Ermenilerin mi zirvesi?
Ermenilerin zirvesi tabii ki bu mantıkla, yani aklın yolu bir.
Ha şimdi ben Ermeni ol, şimdi ben ben şimdi Ermeni olsam, ben Çepniyim hani mesela, hani olabilirdik de, hani doğu kendimizi şeye seçemiyoruz, o ayrı bir konu. Ben Ermeni olsaydım ve kripto Ermeni olsaydım, hani adımı da değiştirseydim, başka türlü Türk isimleri kullanılır ya, e, bir tane müşterim vardı, e, e, adı Şahin'di, çocukların birisinin adı Ata, birisinin adı Mete.
Evet.
Sonra e, bir noter işimiz vardı, bir baktım ki annesinin adı Anna, babasının adı Kazar, Ermeni. Ee, ama Ata Mete çocukların adı. Hani birçok böyle dönmeler adını değiştirdiler ya, e, birçok bazı ünlüler için söylüyorlar ya.
Evet. Ve genelde Türk isimlerini kullanırlar.
Şimdi neticede evet şimdi e, şimdi Osmanlı'yı, evet yani burada bak önemli bir şeyin altını çiziyorum.
Eski Türk isimlerini.
Osmanlı'yı geri çağıranlara baktığın zaman hepsi kripto Ermeni. Doğrudur, olabilir. Yani nedir? Neden? Çünkü Ermeni tarihinin zirvesi Osmanlı ile olmuştur.
Ermeni tarihinin zirvesi. Adamlar İstanbul'a hakimler, paraya pulu hakimler dedik ya, nazır onlar, banker onlar, banka sahibi onlar, Boğaz'ın iki yakasındaki Marmara Denizi çevresindeki yalılarda, köşklerde yaşayan onlar. O Hans Barth'ın kitabında detayları var. Alman Büyükelçi Hans Barth'ın kitabında detayları var.
Osmanlı'nın kaymağını Ermeniler yemiş yani.
Para pul, karma, kaymağını Ermeni ve Yunanlılar yemişler. Dimitri Kitsikis'in dediği gibi. Şimdi Osmanlı Türk tarihinin zirvesi diyenler zırvalıyor. Osmanlı Türk tarihinin yüz karasıdır. Ama Ermenilerin zirvesidir. Yunanlıların zirvesidir. Şimdi olaya böyle bakmadığın zaman, şimdi bir de şöyle, mesela bana çok saldırıyorlar bu konuda Osmanlı ile ilgili eleştiri yaptığım için. Osmanlıcılar bir tayfa var Twitter'da okuduğunu anlamayan ya, ama büyük bir kısmı tahmin ediyorum ki arka planda insanları manipüle ediyor, dini duyguları manipüle ediyor.
Troll.
Çünkü hilafet üzerinden, şeriat üzerinden, İslam üzerinden Osmanlıcılık yapıyorlar.
Trolldur.
Halbuki Osmanlı'nın hilafetle, şeriatle de uzaktan yakından alakası yok. Dedik ya işlet meclisleri, padişahların saray alemleri, ilişkileri, şunlar bunları zaten var. Yani Kerhaneyi dedik kurduran bin sekiz yüz on ikide ikinci Mahmut dedik. Yani daha ikinci Mahmut'tan, yani bin sekiz yüz on ikiden bahsediyoruz yani. Atatürk'e mal ediyorlar ondan sonra. Ve Atatürk bunları sınırlamış, hatta sayılarını azaltmış. Şimdi e, Osmanlı'yı geri isteyenlere baktığın zaman dedelerinin muhta-, muhtemelen kripto olduğunu göreceksin. Yani adları Ahmet, Mehmet, Oktay falan ama e, muhtemelen bunlar Ermeni veya Yunan.
Evet. Kökleri başka.
Ya Yunan ya Ermeni.
Ya da Yahudi.
Çünkü onlar Osmanlı'yı geri istemek için çok sebepleri var. Yani Osmanlı geri gelsin demek için çok sebepleri var. Demin dedik ya imtiyazları var. Türkler gibi sefil değildi. Ama Türkler Atatürk sayesinde adam oldu. Türkler insan yerine Atatürk sayesinde konuldu.
Ama Türkler niye istiyor? Çünkü tarihi bilmedikleri için istiyorlar.
E şimdi Türkler ha yani ha Türkler Mankurt'ta işte Türk tarih tezi kaldırıldı, mankurtlaştırıldık.
Bunları bilmedikleri için.
Onu demek istiyorum.
Evet.